Vatan sevgisi imandan geliyormuş. Vatanı seveni Allah seviyormuş. Vatan sevgisi imandan geliyormuş. Vatanı seveni Allah seviyormuş. Elin parmakları gibi, deniz ırmakları gibi, iri olalım, diri olalım, gelin birlik olalım. İri olalım, diri olalım, gelin birlik olalım. Vatan batarsa hepimiz batarmışız. Gemi yan yattığı gibi yatarmışız. Vatan batarsa hepimiz batarmışız. Gemi yan yattığı gibi yatarmışız. Duvardaki taşlar gibi, arasında harçlar gibi, iri olalım, diri olalım, gelin birlik olalım. İri olalım, diri olalım, gelin birlik olalım. Şehit tekrar doğup ölmek istiyormuş. Cennet şehidin yolunu gözlüyormuş. Şehit tekrar doğup ölmek istiyormuş. Cennet şehidin yolunu gözlüyormuş. Tarağın dişleri gibi, çocuk gülüşleri gibi, iri olalım, diri olalım, gelin birlik olalım. İri olalım, diri olalım, gelin birlik olalım. Dünyadaki tüm Müslümanlar bir vücudun organları gibidir. Birimiz hepimiz, hepimiz birimiz için.